Konularda yine bugün bilgilendireceğiz. Ben ilk sözü tabii ki üstadımız Alper Bey'le vermek istiyorum.
Evet.
Üstadım, bugün değerli konularınızı tabii ki bilgilerinizi aktaracaksınız Avrupa'da yaşayan vatandaşlara. Ben şimdi orada yaşayan biri olarak gözlemlediklerimi paylaşayım. Orada birçok problemli, Türkiye hukukuna hakim olmayan vatandaşlarımız mevcut. Ve kendileri nasıl bir çıkış yolu bulabileceklerini maalesef bilmiyorlar. Değerli bilgilerinizi kendileriyle eminim ki şimdi doya doya paylaşacaksınız. İsterseniz sorularımıza geçelim. Sevgili izleyicilerimiz, sizler de ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Ben de soruları değerli üstadımıza ileteceğim. Buyurun Ayla Hanım.
Şimdi Alper Bey, bir sorumuz var. Geçen haftaki yayınlarımızda da çok sorular geldi. İzleyicilerimiz dedi ki Alper Bey bu soruları yanıtlarsa çok mutlu oluruz dediler. O yüzden sizin gelmenizi bekledim açıkçası. Almanya'da boşanan birisi Türkiye'de tekrar dava açmak zorunda mı?
Evet. Aslında şöyle, bu bize de çok gelen bir şey. Ben şunu öncelikle söylemek isterim. Normalde evlenme için de geçerli bu, boşanma için de geçerli. Yapıldığı yer hukukuna göre.